Merhaba, sizi bahçemizde gezdireyim istedim ama bu küçük bir bahçe gezisi olacak. Burada sadece kabakları göstereceğim. Burada kabakların çeşitleri var. Mesela bu kabaklar böyle biraz daha hafif, daha büyümemiş de olabilir, bilmiyorum. Burada iki üç çeşit kabak var. Ee, bu arkadaki kabağın çiçekleri burada. Bir de şuracıkta bir tane kabak büyümeye başlamış gibi görünüyor. Şöyle mesela arkadakinde birkaç tane çiçek var, görünüyor. Devam ettiğimde de bakın bu da bir kabak çeşidi. Ee, önce yapraklardan böyle büyüdü. Evet, bunlarda da aslında kabak var. Hemen onu göstereyim size. Görüyor musunuz? Bu bir kabak. Ve daha tam çiçeği açılmamış. Alt kısmında e, kabağı var. Çok tatlı ya. Bu büyüyecek. Bir de bunlar büyüdüğünde böyle durmuyor yani, öyle bir şey. Hemen şu arkasındakini de göstereyim. Bakın o biraz daha küçük. Bu da biraz daha büyükçe. Yani yakınlaştırdığım için büyük görünüyor ama aslında çok büyük değil bakın. Küçük bir kabak var burada. Şu an böyle tam böyle büyümüş bir kabağımız yok arkadaşlar. Burada da böyle daha çok çiçekleri var. Şunu alayım. Kötü olanı alalım. Şimdi bakın burada daha çok çiçekler falan var. Şimdi burada bir tane kabak var. Ee, şurada bir tane çiçeği olan bir kabak var. Çok tatlı. Ee, bunlarda çiçekler çıkmış. Bakın bu çiçek. Aynı aslında e, salatalık videosunda gösterdiğim gibi. Bunda böyle çiçeği olmuş ama bu bir şey değil. Ee, bundan kabak olmayacak bakın. Görüyorsunuz kökün sapında kabak yok, sap var. Ee, şuradaki kabağı görün. Çok güzel. Çok tatlı. Ee, hemen şurada da bir kabak varmış maşallah. Güzel olmuşlar bu sene. Bu sene biz ilk defa kabak diktik arkadaşlar. Bakın çiçekleri var. Şöyle biraz geniş açı yapalım. Bakın bunlar da kabak. Bunlar da farklı bir cinsten. Yaprakları böyle daha açık açık. Böyle onun kabağı da şurada gördüğünüz gibi kara bir kabak. Olsa da yesek değil mi? Bakın şu arkada da var. İşte böyle. Kabak bahçemizde böyle. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.